Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut X X. Bir dakika, o kulaklığı takmayı unutmuşum. Ben e, yeni adıma Bulut X X ve ben yeni bir kanal açtım. Siz bilmiyorsunuz ama ben S C P'yi seviyorum. Yani S C P'ye tutulmuş bir insanım. Şu an S C P'ye bayağı bir ilgim var yani. Aha. Şimdi e, ben S C P kanalı açtım. Bu kanalda e, S C P içerikleri, üret, içerikleri üreteceğim. Hatta şöyle okuyayım açıklamasını size. Herkese merhaba. Bu kanal S C P videoları için oluşturuldu. S C P araştırıyoruz ve tepki ve daha fazlası. Ana, ana kanala gelmek istersen yakında linki koyacağım ama sonra şimdilik YouTube aratma kısmına Bulut İslam şu işaretten yazabilirsin. Ben çıkarım. Şimdi bu kanalda S C P videoları üreteceğim. S C P tayfası için. Bir kanalda S C P tayfa yok. Ama burada şu anda buluşacak yani bu S C P tayfa. Ee, buraya S C P tepki falan videoları çekeceğim. S C P tepki e, araştıracağız. Tepki. Yani Google'dan hem araştıracağız hem videosunu tepkileyeceğiz. Böyle bir şey olacak. Bu kanaldaki amacım. Çünkü ben kendi kanalıma atarsam videolar karışır. Aynı zamanda videoların karışmasını istemiyorum. Zaten ben sizi bu kanalı eğlendirmek için açtım. Ama oraya S C P atarsam siz de diyeceksiniz ne oluyor? Ben buraya S C P için gelmedim. Eğlenmek için geldim. S C P tayfa için atıyorum ben de. Ondan sonra sizin eğlenmeniz için video attığımda da siz de ne oluyor ya? Ben S C P istemiyorum, ben eğlenmek istiyorum diyorsunuz. O yüzden ikisini ayrı bir kanal açtım. Ee, böyle bir fikir geldi aklıma. Bunu yaptım. Kanalı e, açıklama kısmına ve e, videonun ismine koyacağım. Ve görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. S C P tayfa bu kanala gelmeyi unutmasın ve bu kanalda abone olup bildirimleri açsın. Bu kanalda da açsın, o kanalda da, yeni açtım kanalda da. O zaman görüşürüz değerli arkadaşlarım.